Peki depremler önceden tahmin etmek mümkün mü? Buna da bir bakalım değerli izleyiciler. Şimdi depremler tabii nerede olacağı tahmin ediliyor da şu tarih diye vermek kolay değil. Şimdilik yalnızca büyük ölçekli bir deprem olasılığı tahmin edilebiliyor ve potansiyel merkez üssü belirlenebiliyor. Zaman tahmini mümkün değil. Ama bu Hatay'da, Maraş'ta bir deprem olacağı Suriye'de zaten kırılma anının yaklaştığını söylüyor uzmanlar. Tabii bugün, yarın demek çok kolay değil. Son 50 yıl boyunca bilim insanları çeşitli yöntemler kullanarak depremleri tahmin etmeye çalıştı ama çok az başarı elde etti. Sadece mesela İstanbul depremi bekleniyor ama şu tarih demek doğru değil. Nelere bakıyorlar? Halihazırda deprem olasılıkları iki şekilde tahmin ediliyor. Bir, büyük depremlerin tarihi. İki, kayaçlardaki gerinim birikimi, yani boşluk olan hatlara bakıyorlar. Geçmiştekilere benzer büyük şokların gelecekte meydana gelme olasılığını tahmin etmek için tarihteki büyük depremlerin sıklığı inceleniyor ve sonuç son yıllar bilim dünyasına. Örnek değerli izleyiciler, bir bölgenin en az 200 yıllık tarihi var ise, bölgede en az 7 veya daha büyük 4 deprem meydana geldiyse, bilim insanları o bölgede 50 yıl içinde büyük bir depremin olması için %50'lik bir olasılık olduğunu söylüyor. Bakın, en az 200 yıllık tarihi olacak. En az 7 veya daha büyük 4 deprem meydana geldiyse bilim insanları o bölgede 50 yıl içinde büyük bir depremin olması için %50'lik bir olasılık olduğunu söylüyor. Örnek 2, bir diğeri gerinim birikimine göre tahmin nasıl oluyor? Bir fay parçasındaki yıllık parçadaki en son depremden beri geçen süreyi bu deprem sırasında salınan gerinim miktarını hesaplayarak olasılık tahminleri yapılabiliyor. Ama o bile %100 bir tarih vermesi kolay değil. Sonuç ne? Son yıllarda bilim dünyasında deprem tahminlerine yönelik önemli gelişmeler kaydedildi ancak bu tahminler yeterli kesinlikle olmuyor. Ama dediğim gibi bu Maraş depremi konusunda daha buralarda bir şey olacağı da çok fazla da söylendiğini hatırlatalım değerli izleyiciler.